Abi bizim adam da yok muydu orada? Allah'ını gözünü ya.
Ne diyor?
Ya sikerim ya, ben iyice soğumaya başladım ya. Ya abi bunlar üçlü, üçlü dörtlü geziyorlar ya.
Üçlü dörtlü geziyorsa üçlü dörtlü alıyorum ben de.
Öyle bir silah yok, bilmiyorum ben.
<laughs> Az önce aldım işte üçünü aynı anda. Kanal İstanbul açtım buraya. Gelen gelsin.
Şey M kırk, M, M iki yüz kırk L oynuyorlar sanırım.
I'm about to come up.
Bakayım hiçbir silah şu an.
Abi.
Hiçbir şey yok, buraya gelmiyor. İşin sıkıntısı ben bana hiç A T V falan kalmadı ve koşarak geliyorum yani.
Wake up.
Victor.
Wake up. Wake up! Wake up! Wake up! You're getting comfortable! Comfortability kills dreams! So get up and go get those games! I'm a bush.
You're a bush.
I'm a bush.
Ne?
Bana mı vuraydın? Kahpe neden kaldırmadan koştun?
Ha?
Neden kaldırmadan siktirin gittin? Kahpe.
Görmüyorum ki.
Niye?
Şey, renk ayarları.
Ya kafa, <laughs> kafana sikerim bak o zaman ne diyeyim. Niye ikisini de mavi yaptın?
Ben yapmadım, o oldu. Ay bla.
İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Mal.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Hı. Abo. Ay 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 ya bla. <laughs> Oğlum. Ama fucking John Wick, ha? Whoopsie. <laughs>
E, kamyon yok mu?
Ay. Peki.
Burası zıplatma yeri. üç, iki, bir. Zıpladık. Ama ben ayakta geçtiğim için bir şey olmadı.